Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, arabada yolculuk e, var arkadaşlar.
Çalın.
Arabada yolculuk zamanı.
Oy! Arkadaşlar e, nereye başladık? Ben direkt düştüm.
Arkadaşlar araba titriyor, yerde taşlar var ya, zeminler falan.
Yanımda götürdüm hasreti.
Aynen taş var.
Eski ben değilim.
Sanal market.
Mikro sana market var.
Otur şunu, düşersin ya. Otur.
Evet.
Ara, arabalı.
Çok var ama Beyza kulağımı acıttı. Aa.
Otur, düşersin ama bak.
Evet Beyza düşme.
Amına koyayım, tarlada mı yürüyorsun ya?
Düşersin bak.
Tarla, ben tarla gibi miyim?
<laughs> Huu, çok iyi arkadaşlar.
Ben tarla değilim.
Hui.
Arkadaşlar ben tarla mıyım?
<laughs> Hayır.
Aynen.
Oo, şakasına dedim.
Arkadaşlar, arkadaşlar bazı insanlar kendine tarla yapıyor.
Aa. Çok iyi. Arkadaşlar şuradan bir tane uçak geçiyor. Görüyorsunuz umarım şurada. Arkadaşlar çok iyi. Çok hızlı gidiyoruz.
Arkadan da arabalar geçiyor.
Uhu.
Hem de soğukluk geliyor baksana, çok eğlenceli.
O çok iyi ya.
Bak elimi tutmadan da ben düşmüyorum bak.
Bakayım.
Aa, bak bak şimdi bak ha.
Hah.
Oh. A arkadaşlar araba yanlış yere park etmiş.
Arkadaşlar şöyle bir tünelle çok seviyorum. Ha.
Bak bakın arkadaşlar.
Dur. Şu tünelleri geçmek arkadaşlar çok hoşuma gidiyor. Bir dakika giriyoruz. Evet.
Gece oldu.
Hah, girdik.
Gece oldu.
Doğalgazı, suyu,
Sabah oldu.
Evet.
elektriği dört yanım olmuş fatura.
Yani bugün de video çekelim yani.
Vadesizden faturaları ödedikçe Win-Win hesabında ek faiz
Hiç çekmedik arabada video.
Arkadaşlar demin çok hızlı gitti ve çok eğlenceliydi.
kazanıyorsun Feyyaz. Aidatlar, motor taksitleri, harcamalar. Rutin ödemelerini yaptıkça da Win-Win hesabında ek faiz kazanıyorsun.
Huu.
Kira, fa- fatura demiş miydim? Win-Win Feyyaz. Artık Akbank'tan yapacağınız ödemelerde mevduatınıza her ay ek faiz kazandıran bir hesap var.
Çok iyi arkadaşlar. Kesinlikle bu videoyu abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Şimdi siz de Akbank Mobil'den Win-Win hesabınızı açın. yüzde on dokuza varan faiz fırsatıyla ödemenin
Ve yorumlara
Aa, bak YouTube arkadaşlar.
Akbank'lısını sevin. Detaylar akbank nokta
Bak görüyor musun
tamam.
com'da.
YouTube'u?
Arkadaşlar yorumlara da abone olup like attım ve bildirimleri açtım yazarsanız sizi kağıda böyle
Bak. Arkadaşlar bak işte bak. Şuradaki YouTube'u görüyor musunuz?
Kelebek Fırsat
çıkartırım.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Haftası. Tüm ürünlerde geçerli
YouTube.
Evet.
ekstra yüzde yirmiye varan indirimlerle evinizin her köşesini yenilemenin tam haftası.
Araba çok eğlenceliymiş arkadaşlar.
Son gün yirmi bir Haziran.
Evet, çok hızlı gidiyoruz çünkü. Beyza çok hızlı, Beyza çok eğleniyor arkadaşlar. Ben de eğleniyorum bayağı bir.
Mağazalarında yüz binlerce ikinciye yüzde altmış indirim ve on binlerce oyuncakta yüzde elli indirim fırsatını kaçırmayın.
Arkadaşlar pahalı arabayı da almayın arkadaşlar yani para, paranızı
Şey, tamam ben söylerim.
Üstelik D N R'dan
harcar.
Arkadaşlar babam ee, şey, arkadaşımın arabası var ya arkadaşlar.
yapacağınız iki yüz lira ve üzeri alışverişe Mobil'e özel kırk lira D N R puan hediye.
Ödünç aldı.
Oradan ödünç aldı. Evet, aldı, ödünç aldı. E, biz gezmiyoruz zaten.
Ama araba da yani şimdi siyah bir araba değil mi?
Hastaneye gideceğiz zaten. Siyah mıydı? Ha, Evet, siyah. Atatürk bayrağı. Arkadaşlar oradan şey demin uçak uçmuştu, gördünüz değil mi?
Orada.
Huu, çok iyi. Çok iyi arkadaşlar.
Ömrünüze ömür katar.
KOBİ'ler, sizin de kulağınız bizde, aklınız işimizdeyse bu işte beraberiz.
Arkadaşlar biraz uzun sürebilir.
İhtiyacınıza uygun mobil tarifeler, araç takip sistemleri, toplu S M S çözümleri ve işinizi ileri taşıyacak pek çok ürün Türk Telekom'da.
on dakika veya on saniye neyse.
Ayrıntılı bilgi ve başvuru için Türk Telekom nokta com.
Aha geldik. Ne? Geldik mi baba?
Aa bak baba gördüm orada. Benim olduğum yerde hadi.
Evet arkadaşlar.
Baba ya sinirimi bozdun ne?
Dolmuş taşmış, evin işi hiç bitmez mi derken.
Evet arkadaşlar şöyle.
Profilo varmış. Oh, Evin işi ne kadar çok olsa da yanında hayatı kolaylaştıran bir yardımcın varmış.
Evet arkadaşlar geldik. Arkadaşlar geldik. Biraz kısa oldu arkadaşlar. Üzgünüm. Görüşmek üzere. Bay bay.